İsmim Gökce Alacadağlı. Ee, Ericsson'da ki Ericsson bir e, telekom e, servis ve hizmet e, üreticisidir. Her zaman Ericsson telefonlardan hatırlıyoruz ama aslında Ericsson bu iki G, üç G, dört G, beş G gibi şebekeleri üreten ve bunları kurulmasını sağlayan ve bunlara hizmet sağlayan birkaç şirketten bir tanesi. Benim işim de aslında telekom şebekelerinde enerji verimliliğini arttıracak yapay zeka odaklı çözümler üretmek. Yaklaşık bir yirmi beş kişilik e, ekibimiz var. E, genel olarak e, data scientistler e, ve yazılımcılardan e, oluşuyor. Bizim deneyimimiz neler ve aslında tüm endüstrilere uygulanabilecek bazı e, ne tip felsefeler var aslında enerji verimliliği konusunda. Biraz e, bundan bahsetmeye çalışacağım. Hemen bir ekranımı paylaşayım. Her, görebiliyor musunuz rahat bir şekilde?
Evet, biraz önce görüyorduk. Şimdi paylaşımı sanırım kapattınız.
Evet, çünkü e, video için bir e, ayar yapmam gerekti. Şu an görebiliyorsunuz herhalde değil mi?
Heh, şu anda görüyoruz, harika görünüyor.
Sanırım. Tamam. Şimdi e, söz konusu aslında olay biraz da teknolojinin enerji verimliliği odağında nasıl kullanılabileceği. Şimdi e, sunum İngilizce, kusura bakmayın. E, bu sunumu genel olarak İngilizce yapmaya ya da bu konuları İngilizce konuşmaya alışkınım. Umarım arada İngilizce kelime kullanırsam e, beni de affedersiniz. Amacım kullanmak değil ama sadece Türkçe çok fazla yani konuşmadım bu alanı. E, aslında e, bilişim teknolojileri dünyada e, ve bilişim teknolojilerinin kullanımı dünyadaki toplam emisyonların yüzde sadece bir nokta dördün, e, dördünden sorumlu. Ama bilişim teknolojilerini kullanarak dünyadaki e, en, e, karbon emisyonlarının yüzde on beşini e, azaltma şansımız var. Yani aslında bilişim sektörü burada eksponansiyel e, bir etkiye sahip. Düşük karbon, e, aslında yüksek karbon verimliliği ve e, düşük karbon emisyonu ile teknolojiyi kullanarak e, çok daha fazla e, karbon verimliliği sağlayabiliyoruz. E, genel olarak aslında şu anda Paris hedefleri söz konusu. iki bin otuzda aslında bir buçuk derece e, hedefini e, yakalayabilmek ve bunu aş-, daha da aşağı çekebilmek için e, Avrupa Birliği ülkeleri ve e, birçok ülke e, Pa-, e, Paris Anlaşmaları, e, Paris Anlaşması doğrultusunda emisyon hedefleri koydular kendilerine ve bilişim sektöründe özellikle mobil e, e, hizmet e, sektöründe e, bir sürü farklı operatör de bu konuda kendilerine e, hedef koydular. Ve burada önemli olan konu aslında net zero dediğimiz e, gerçek e, sıfır karbon emisyonu odağında nasıl enerji verimliliği yaratırız? E, aslında tartışma konusu bu. Bunu yapmanın yöntemi de aslında şu, sadece kendi karbon emisyonlarınızı düşürmekle kalmıyorsunuz. Aynı zamanda öyle bir hizmet altyapısı ve servis e, ve teknoloji e, ürün gamı oluşturuyorsunuz ki sizin vasıtanızla da başkalarının ve kendi ekosisteminizin e, enerji tüketimini verimli hale getirip kendi karbon emisyonlarınızı sıfır hale getiriyorsunuz. Aslında temel olarak olay e, bu ve e, bu konuda çok ciddi hedefler var. Ben birkaç tane size örnek göstermek istiyorum. Ben burada e, özellikle mobil hizmet sağlayıcıların e, odağında konuşacağım ki burada Türkiye'de Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom gibi hizmet sağlayıcılarını görüyoruz. Dünyada da A T and T, B T, Verizon, Vodafone gibi şirketler öncelikli olarak örneğin iki bin yirmi beşte kendi e, tüm e, hiz, e, ham maddelerini yenilenebilir ham maddelerden, e, iki bin otuzda, iki bin kırkta e, tamamen karbon nötr olmak, yani kendi operasyonlarını karbon nötr hale getirmek ve iki bin kırk iki bin elli gibi yıllarda tamamen sıfır, yani kendi karbon emisyonlarını tamamen sıfırlayıp hatta kendi ekosistemlerini, hatta kendi hizmet sağlayıcılarının da karbon emisyonlarını sıfır hale getirecek çözümler oluşturma hedeflerini koymuş durumdalar. Ben de zaten bunun nasıl e, telekom sektöründe uygulandığından biraz bahsetmeye çalışacağım. Öncelikli olarak hepimiz e, aslında aşinayızdır. iki G e, vardı bir zamanlar doksanlı yıllarda, işte iki binli yıllarda üç G ile tanıştık. İşte iki bin Türkiye biraz daha geç olsa da e, iki bin onlu yılların sonuna doğru dört G ile çalı-, e, tanıştık ve şu an dünya aslında en azından dünyanın önemli bir çoğunluğu yaklaşık yüz elli farklı e, hizmet sağlayıcı e, beş G'ye geçmiş durumda ki önümüzdeki senenin sonuna kadar artık bir milyar insanın, e, bir milyardan fazla insanın e, beş G e, şebekesini çok şebekelerini çok daha çok verimli halde e, kullanacaklarını öngörüyoruz. Yalnız sorun şu, biz bu tarz yatırımlar yaptıkça, yani mobil şebekelere e, yeni bir G gelmesi demek daha fazla baz istasyonu, daha fazla e, enerji tüketimi anlamına gelebiliyor. Çünkü eş zamanlı olarak veri trafiği dört katına çıkıyor ki e, son e, birkaç yıldaki trende baktığımızda iki yüz üç yüz katına çıktığını görüyoruz aslında veri tüketiminin. Her birimizin nasıl video kullandığını, e, evimizdeki e, artık e, Netflix gibi ya da diğer hizmet sağlayıcıların nasıl artık e, on-demand hizmetlere, veri odaklı on-demand hizmetlere dönüştüğünü hatırlayınca bunun çok daha hızlı bir şekilde beş G'nin de gelmesiyle artması söz konusu ve buradaki amacımız aslında bu artan enerji tüketimini e, azaltmak ve telekom sektörüne baktığımızda özellikle bu artan enerji fiyatlarından sonra yaklaşık otuz milyar dolar, burada yirmi beş milyar dolar e, diyoruz aslında senenin başındaydı.
Yaklaşık otuz milyar dolar sadece telekom şebekelerine e, enerji sağlamak için harcanan para. Peki e, burada neler yapılabilir ve konu aslında ne? Ben birazcık enerji ne demek telekom şebekelerinde bunu birazcık aktarmaya çalışacağım. Ee, bunu da aslında basit bir videoyla, bizim çözümümüzü aktardığımız basit bir videoyla aktarmak istiyorum. İki dakikalığına, sonra konuya tekrar devam edeceğim. Ses geliyor mu?
Digitalization is a key enabler for reducing C O two emissions. At the same time, energy use is increasing when mobile network operators expand their networks to meet the demands on booming internet and mobile services usage. With the new sustainability approach, your mobile service experience can become more sustainable, using less energy and with lower C O two emission. In a world where everything is connected, radio sites in a telecom network are expected to be always up. With state-of-the-art technology, these sites provide the high-speed network coverage for us to be connected wherever we are. However, these networks consume a substantial amount of energy. Considering thousands of sites in a network, there is a need to reduce energy and carbon footprint. We have identified that each site can save up to five metric tons of C O two emissions yearly. Imagine applied to one million sites, we'll save five million metric tons of C O two emissions, the equivalent to taking one point six million cars off the road. Let us explain how the new Ericsson Energy Infrastructure Operations makes this possible. Radio equipment at telecom sites are powered up and supported by a range of other equipment to deliver always-on performance and continuous operations. However, optimization of passive infrastructure is often missed out, as this equipment is hard to measure and control. With the Energy Infrastructure Operations, we make passive equipment visible and measurable by deploying a set of sensors. Data from these sensors are aggregated and routed to our analytics engine, where we apply efficiency scenarios and realize savings powered by A I. The I C T industry currently consumes between three to four percent of global electricity. Leading service providers have set new goals to deliver a cleaner, greener footprint. With this solution, targets for C O two reduction can be met. Everyone can stay connected and use mobile communication even more and still be on track for an environmentally sustainable lifestyle. Let's unlock the potential for a more sustainable communications experience now.
Şimdi e, amacım burada biraz ürünü aktarmaktan ziyade neyi yaptık ve yapay zekayı nasıl kullandık ve nasıl bir felsefeyle yaklaştığı, yaklaştığımızı biraz aktarmak. E, bugün sunumlarda da benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi Verinin temizliği, verinin kirliliği ve verinin varlığından bahsediyoruz. Bir de yapay zeka uygulamalarını nasıl buraya getireceğimizden e, çok fazla bahsettik. Aslında e, veri konusu telekomünikasyon sektörünün birazcık daha şanslı olduğu ya da en azından teknoloji sektörünün biraz daha şanslı olduğu bir alan. Çünkü genelde dijital ekipmanlar ya da bir şekilde dijitalleştirilmiş cihazlarla çalıştığımız için ya da internet üzerine döndüğü için e, çoğu olay e, veri konusunda biraz daha şanslıyız. E, bizim ama e, mesela şebek enerjiyi asıl sarf e, enerji sarfiyatından e, sorumlu olan telekom şebekelerinde saha dediğimiz, şu anda herhangi bir noktada biz telefonumuzu dört beş tane farklı sahadan sinyal aldığınızı varsayın. Her bir aslında e, birçok binanın çatısında farklı farklı yerlerde biz göremesek bile farklı baz istasyonlardan sinyaller alıyoruz ve bu e, sistemler genelde yedi yirmi dört açıklar. Şimdi e, ve bazı sistemler uzaktan, yani veri sağlayan sistemler değil. Örneğin klimalandırma sistemleri, örneğin bunlara e, güç destek sistemleri aslında e, nispeten eski cihazlar ve onlar da enerji sarfiyatı yapıyorlar. Ve ben burada bir ev analojisini kurmak istiyorum. Bizim burada yaklaşımımız şu: eğer enerji verimliliği yarat- yaratabilmek istiyorsak ya da herhangi bir verimlilik yaratabilmek istiyorsak, verimlilik yaratacağımız cihazı uzaktan bir şekilde kontrol edebilir hale getirmemiz gerekiyor. Yani bu da ne demek? Bir şekilde o cihazı I O T teknolojileriyle tanıştırmamız, yani ya sensörler ya da onu kontrol edecek cihazlar, mekanizmalar kurmamız gerekiyor. Evimizin analojisi, analojisini ele alırsam, örneğin arada videolar izliyorsunuzdur belki. İşte e, buzdolabı nasıl daha akıllı hale gelebilir? Evdeki klima sistemleri nasıl daha, nasıl daha akıllı hale gelebilir? Bunun tek yolu aslında bu cihazları, yönetmek istediğimiz her bir cihazı veri sağlayabilir hale getirmek. Ve aslında insanlık olarak e, geçireceğimiz e, teknolojik dönüşümlerden bir tanesi de bu olacak. Enerji sarfiyatı konusunda en azından. Enerji sarf eden herhangi bir e, cihazın veri sağlayabilir hale getirebilirsek, yani o da onu bir yazılımla dokun, e, birleştirebilirsek onu enerji verimliliği konusunda yönetebiliriz. Yani buradaki ilk aslındaki temel konu bir şekilde veriye erişimi kolaylaştırmak. Ve biz bunu nasıl yaptık? E, sahalara, e, saha yöneticileri, yani şey, e, fiziksel cihazlar e, yerleştirdik ve bunlar e, sensörler vasıtasıyla bu klimalandırma sistemleri, güç sistemlerinden veri almaya başladılar ve elektrik bağlantısı yapmaya başladık bunlara. Yani biz veri alacağız ve bu verinin e, veri algoritmalarda ve yapay zeka ile oluşturduğumuz algoritmanın sonucuna göre bazen o cihazı kapatma e, sonucuyla karşı e, e, sonuçlanacak. Yani en basit verimlilik aslında enerji verimliliği e, enerji sarf eden cihazı standby moduna ya da e, kapatma e, şeklinde gerçekleştiğinden bunu yapmanın aslında en temel yolu aynı cep telefonlarımızın kendi ekranlarını on beş saniye sonra kapatabilmeleri gibi her bir cihazın enerji verimliliğini, e, enerji sarfiyatını optimize edecek e, çözümü ve algoritmayı oluşturmak. Ve bu konuda eğer elimizde veri yoksa veri konusuna da yatırım yapmak. İkinci konu ise ekosistem bazında, yani telekom e, sektöründe değil sadece aslında tüm enerji e, tüketiminde ekosistem bazında bakmak, yani biraz geriden yukarıdan bakmak çok önemli. Örneğin bir binanın enerji verimliliğinden bahsederken e, o binadaki her bir kata, belki her bir mikro odaya, toplantı odalarına sensörler koyduğumuz takdirde o sensörler vasıtasıyla oradaki hareketliliği ölçüp ondan sonra oradaki hareketliliğin e, önceden öngörüp e, enerji sarfiyatı ile ilgili sadece ışıklar anlamında değil, aynı zamanda o odayı destekleyen ya da o katı destekleyen klimalandırma sistemleri olsun, bütün cihazların e, ekosistem olarak enerji sarfiyatını düzenleyecek algoritmalar yapabiliriz. Ve burada ne kadar büyük yaparsak bunları, yani bir bina, hatta binalardan da şehirlere giden algoritmaları yaratabilirsek o kadar fazla verimlilik oluşturuyoruz. Aslında çok uzak da değiliz bundan. Ee, tek konu aslında burada bahsettiğim gibi bu veri odağını, e, veri eri, e, erişimini kolaylaştırıp sonrasında bunu büyük ekosistem yönetimi mantığıyla ele alabilmek. Ve son olarak özellikle öngörülebilir, yani predictiveness, trend analizi enerji sarfiyatının e, dengelenmesinde çok çok önemli. Çünkü genel olarak bizim bir cihazı, evimizi, binamızı kullanma senaryolarımız öngörülebilir. O binaya o gün içerisinde kaç kişi geldi, kaç kişi ne kadar süre kaldı, ne kadar çıktılar, binayı analoji olarak veriyorum. Telekom şebekelerinde bu aslında trafik ile ölçüyor. Yani biz gün içerisinde telefonumuzu ne kadar kullanıyoruz, bir saha kaç tane kullanıcıya gün içerisinde ne kadar veri sağladı, ne zaman bu peak yapıyor, ne zaman düşüyor. Bunları öngörebildiğimiz için bu öngörülere göre telekom şebekelerinin hücrelerini, baz istasyonlarını uzaktan otomatik olarak kapatabiliyoruz. Aynı mantık binalara, evlere ve enerji sarfiyatı yapan tüm cihazlara da uygulanabilir. Bizim burada yaptığımız şey şu, trend analiziyle, yani kaç kullanıcı ne kadar veriyi hangi saatler arasında kullandı, bunlar hangi baz istasyonlarına ne şekilde yayıldı, buradaki büyük veriyi alıp sonrasında ben hangi enerji sarfiyatı e, çözümlerini uygulayabilirim düşünerek başladı. Genel olarak veriyi birazcık anlayıp enerji sarfiyatını optimize edecek ne gibi uygulamalarımız olur? Bunları analitik olarak oluşturmak, yani illa da şey değil, veri bilimine girmeden, illa yapay zekaya girmeden en basit olarak saat yirmi dörtten sonra eğer o bina içerisinde üç kişiden fazla insan yoksa ben tüm binayı aslında kapatabilirim. Sensörler gerekirse bunu farklı yerlerde açabilirler gibi basit iş e, iş analitik zekasını oluşturmamız gerekiyor. Ve sonrasında bunu yapay zeka ve veriyi kullanaraktan otomatize hale getiriyoruz. Ve son olarak bu tüm bu altyapıyı e, içinde çünkü binlerce hatta yüz binlerce element bulunan bir ekosistemden bahsediyoruz. Bunu yönetebilecek orkestrasyon ve otomasyon sistemlerine ihtiyacımız var. Yani sadece öngörmek değil, bu öngörülerin e, sonucunu bazı cihazları kapatmaksa aynı anda belki de beş bin, on bin cihazı bir binadan bahsederken, bir şehirden bahsederken milyonlarca cihazı aynı mantık içerisinde kapatıp açabilen ve bunu dakikalar içerisinde yapabilen bir orkestrasyon altyapısına ihtiyacımız var. Ve biz bunu aslında Telekom'da e, uygulamış durumdayız. Bunun bir e, çok kısa bir örneğini de e, zamanım kalırsa vereceğim. Makine, yapay zeka e, telekom özelinde nasıl, e, hangi yapay zeka uygulamaları bize destek oluyor? Bunu aslında e, gerçek yaşamada uygulayabiliriz. Öncelikli olarak biraz önce bahsettiğim şey, yani trafik öngörüsüne ve kullanıcıların telekom şebekesini nerelerde nasıl kullandıklarına göre e, şebekeyi açıp kapatmak, şebekenin sahalarını, baz istasyonunu açıp kapatmak bizim şu anda çok rahatlıkla yapabildiğimiz bir konu. Ve burada aslında önemli olan konu şu, yani biz neyi düşünüyoruz? Farklı şehirlerin, farklı e, aslında e, mahallelerinin bile farklı enerji e, tüketimi, farklı trafik profilleri olabiliyor. Örneğin İstanbul'da diyelim ki e, şehir içerisinde Beşiktaş'ta e, gece gündüz çok yoğun bir e, trafik, data trafiği olduğunu e, e, öngörürken, örneğin e, kuzeyde Arnavutköy'de e, özellikle ormanlık alanda çok daha az e, ener, e, mobil veri trans, e, gereksinimi olduğunu ve özellikle akşam saat on bir on ikiden sonra oradaki sahalarımızın çoğunu kapatabildiğimizi öngörebiliyoruz. Burada önemli olan konu şu, profil, yani farklı trafik profillemelerini yapıp buna göre aksiyonları almak. Şimdi bunu gerçek yaşamda nasıl kullanabiliriz? Ki buna Predictive Equipment and Optimization diyoruz. Yani öngörülebilir ekipmanları öngörülebilir bir şekilde kapatmak ve açmak. Herhangi bir ev, evde herhangi bir kullandığımız cihazın da aslında hangi saatler arasında nasıl bir yoğunlukla kullanıldığını öngörmemiz çok mümkün ve buna göre o cihazı çok ciddi bir e, enerji e, optimizasyonu moduna sokmamız da mümkün. Burada yapılması gereken şey cihaz odaklı ya da kullanım odaklı veri erişimini sağlayıp ondan sonra basit iş e, analitik e, senaryolar oluşturmak. Hangi durumda ben bunu uyandırayım ve hangi durumda bunu tekrar geri kapatayım? Ki bu e, mantık çoğu cihaz ve çoğu e, çoğu enerji tüketen e, alet için kullanılabilir. Büyük veriye eriştiğimiz zaman, yani örneğin biz enerji verimliliği odağında büyük veriye eriştiğimiz zaman yapabileceğimiz şey de şu: artık bu veriyi profillemek ve enerji verimliliği yüksek olan örneğin binalar, enerji verimliliği düşük olan binalar, telekomda biz bunlara sahalara göre aslında ayırıyoruz. Bunların arasında enerji verimliliği yüksek olanlarda ne iyi gidiyor e, ve ne düşük olanlara ne kötü gidiyor'yu öngörmeye başlayabiliriz. Bunu profilleme ve anomali e, e, denetleme mekanizmalarıyla destekliyoruz. Öncelikle profilleyip bunları ayrıştırıp sonrasında kötü olanlarda ne ters gidiyor olabilirin e, öngörülebilir bir şekilde tahmin etmeye çalışıyoruz. Burada genelde e, reinforcement learning e, metodları ya da supervised learning metodları e, kullanılıyor yapay zekada. Yani burada gerçekten öğretmeniz gerekiyor neyin ters gittiğini başta deneme yanılma yöntemiyle. Sonrasında ise yapay zeka şu noktaya gelebiliyor. İki saha arasındaki, yani iki bina arasındaki enerji tüketiminde bir bina aslında çok ben, ikisinin kullanım senaryoları çok benzerken bir bina çok daha fazla enerji tüketiyorsa enerji tüketiminin arttığı noktanın örneğin klimalandırma sistemleri olduğu e, ve bunun üçüncü ve beşinci kata odaklandığı ve bu kattaki aslında klimalandırma sistemlerinin e, hava filtreleri bakımının yapılmadığının öngörüsüne kadar gidilebilir. Ben yine bir bina analizi üzerinden aldım. Telekom sektöründe de biz bunu sahaların verimliliği üzerine uyguluyoruz. Ve son olarak şu an aslında cep telefonlarında yaşamış olduğumuz bu lityum e, iyon e, bataryaların yaşamımızda e, enerji depolama avantajını kattığını hatırlayabiliriz. Laptoplarımızda da bunu görüyoruz. Aslında benzer bir mantık evde de olabilir. Yani evde de enerji depolayabiliriz. Şu anda e, solar sistemlerden bahsediyoruz. Solar sistemleri kullanarak e, binaların çatılarına e, bu yapıları kurup enerji depolamayı öngörüyoruz. Bu niye önemli? Enerji depolama çünkü sizin enerji bağımlılığınızı ortadan kaldırıyor. Nasıl telefonumu günde sadece iki kere şarj etmem gerekiyorsa benzer bir yapıyı evlere ve enerji tüketen her türlü cihaza kurabiliriz. Buradaki gereksinim neden? Çünkü Türkiye'de bile şu anda sabah örneğin altı ile on bir arası ya da akşam saat on dört ile pardon akşam saat on sekiz ile yirmi iki arası daha yüksek bir tarifeden enerji e, satın alıyor olabilirsiniz. E, bunu mitige etmenin, yani bunu yönetmenin gelecekte yolları olacak. Örneğin diyeceksiniz ki altı ile on arasında ben yatırım yapmış olduğum e, enerji depolama sisteminden veri e, kullanmak isteyeceğim enerjiyi.
E, sonrasında enerji ucuzlayınca tekrardan e, bu sistemlere şarj edeceğim diye düşünebilirsiniz. Telekom dünyasında biz bunu şu anda kullanabiliyoruz. Sahalara lityum iyon bataryalar koyuyoruz ve yapay zeka bize bu sahaların ne zaman e, bataryalardan enerji kullanacağını, ne zaman geri tekrar e, elektrik şebekesine döneceğini belirliyor. Biraz aslında fütüristik ama yine bina analojisinden bunun da yapılabilir olduğunu aslında gelecekte binalarda da yapılabileceğini öngörüyoruz. Çünkü yatırım yapıl yani geri dönüştürülebilir batarya sistemlerine, solar sistemlere, hibrit sistemlere çok daha fazla yatırım olacağını e, göreceğiz ve görüyoruz günümüzde. Sadece bir rakam vereceğim. Zamanı aştım farkındayım ama son sunum olmanın da galiba avantajı bu. Ee, biz yirmi müşterimizle yaptığımız çalışmalarda altı milyon e, telekom hücresini her gün açıp kapayabilir hale geldik yapay zeka algoritmalarıyla ve bu toplamda yıllık altmış milyon dolar enerji tüketimini azaltıyor operatörler için ve iki yüz bin ton e, karbon e, emisyonu azaltılmasını sağlayabilecek durumdayız. Ama bunu sağlamak için yapmamız gereken şey on altı milyar, günde yetmiş iki milyon e, ve yılda on iki, on altı e, milyar otomasyon demek ve bunu insanla yapmanın mümkünatı yok. Yapay zekanın yaptığı şey bu. İşte bahsettiğimiz bu altı milyon e, hücre için günde yetmiş milyon e, açma kapama ya da e, konfigürasyon e, komutu gönderiyor. Ve bu açıdan enerji sarfiyatını e, bu seviyede aşağı çekebilmek için yapay zekanın çok ciddi fayda sağladığını görüyoruz. En son aktaracağım şey, e, biz de acı çektik aslında yapay zekayı, yani son üç senedir çok yoğun bir şekilde uğraştığımız bu alanda. Biz de şu açıdan acı çektik. Ee, zor oldu bu uygulamaları gerçeğe ve pratiğe dökmek. Çünkü veri sor-, kalitesi sorunları yaşadık. Ee, bazen e, veri biliminde, data science'da çok fazla kaybolduk, algoritmalarda çok fazla kaybolduk. Ama ben kendi adıma üç tane önemli öğrenme e, olduğunu kay-, e, e, hatırlıyorum bu iki üç senelik içerisinde. Yapay zekayı nasıl kullanırım demeden önce neyi çözmek istediğimize odaklanmamız gerekiyor. Yani yapay zekayı falan uğratıp, onu unutup benim şu andaki derdim ne? Ben ne yapmak istiyorum? Önce iş problemine odaklanmalıyız ve sonrasında verinin e, nasıl bunu des-, bu sorunun çözümünü destek, daha verimli halde de, e, çözümünü destekleyebileceğini düşünebiliriz. Yani veriyi daha fazla buraya soktuğumuz zaman, daha fazla veri enjekte ettiğimiz takdirde bu iş problemini daha iyi bir şekilde çözebilir miyiz? İlk olarak düşünmemiz gereken konu bu. Yani önce analitik kısmı tamamlamamız gerekiyor. Yapay zekanın ve verinin orada nasıl harmanlanacağını aslında en son düşünmemiz gerekiyor. Yani yapay zeka yapacağım diye masaya oturmak doğru değil. Önce sorunumuzu tespit edelim. Yani otomasyonu e, nerede devreye sokarsak, veriyi nerede devreye sokarsak hangi sorunu daha iyi çözeriz? Bunu düşünmek, sonrasında yapay zeka algoritmalarına götürmek daha iyi.
Aynı zamanda ekosistemi işin içine katmak çok değerli. Yani müşterileri işin içine katmak çok değerli. Co-creation, onlarla beraber bu süreci yönetmek çok önemli. Çünkü neyle uğraştığınızı en iyi şekilde anlamak ve nasıl çözeceğinizi en iyi şekilde tasarlamak için ekibi ne kadar büyütürseniz ve paydaşları ne kadar arttırırsanız o kadar verimli ve o kadar hızlı oluyorsunuz. Ve arada bir e, veri biliminde kayboluyoruz algoritmalarda. Yapay zekada bir bakıyoruz, aslında algoritmaları eğlendiriyor hale geliyoruz. Burada önemli olan konu hiçbir zaman e, nihai hedefi unutmamak. Yani bizim yola çıktığımızdaki nihai hedefimiz gerçekten gerçek zamanlı olarak enerji verimliliği sağlamak ve bunun ne kadar olduğunu müşterilerimize göstermek idi. Ve her zaman için bu odağa, e, buna odaklandık. Çünkü bazen yani veriyi, veri sorunlarını çözeceğiz diye asıl odaktan uzaklaşabiliyoruz. Önemli olan yani konu şu: veri, enerji verimliliğini yarat. Bir şekilde bu aksiyonu uygulanabilir hale getir ve bunu sağlayacak adımlar daha kompleks hale gelse bile önce basit hale getir, basit şekilde uygula, sonra algoritmaları da daha kompleks hale getirebilirsin ama önce bir nihai hedefi gerçekleştir en basit haliyle, sonra gerekirse bunu daha sofistike ve kompleks hale getirebilirsin. Bir altı dakika kadar ben de aşmış bulundum. Umarım çok gecikmemişimdir. Ee, aktarmak istediklerim şu ana kadar bu kadardı. Eğer herhangi bir yorum ya da sorunuz olursa e, bekliyorum.